Demin başkan Türkiye'de bu salgın yok dediğimi söylediler. Ben öyle demiyorum. Bu salgın, hatta içimizde dediğimde farklı yorumlanmıştı. Bu salgın şu anda Türkiye'de olma ihtimali çok yüksek. Ve şu an sadece şunu söyleyebiliriz. Bu virüs tespit edilebilmiş değil. Ben dün bir örnek vermiştim. Bu salonda şu an yüz kişiye yakın kişi, kişiyiz. Bu salonda sarılık veya hepatit B taşıyıcısı hiç kimse yok demem ne kadar doğru değilse, tetkik yaparak bunu söylemem gerekiyorsa, aynı şekilde bu anlamda tespit edilmiş koronavirüs olmadığını, yani tanı ve teşhis konmadığını, ama bu şu an tahlil yapılırken bile karşımıza çıkabilir veya üç saat sonra çıkabilir, bir gün sonra çıkabilir. Bunu toplumu bir şeye alıştırmak için söylemediğimden emin olun. İşin gerçekliği bu. Bizim insanımız yurt dışına, Avrupa'ya bu kadar yoğun giden insanımız ve yurt dışından yoğun gelen insanımız var. Oradan enfeksiyonu almadığını, herhangi hastalık bulgusu olan biriyle temas etmediğini kim söyleyebilir? O nedenle de bizim bu dönemde ısrarla dün ifade etmiştim. Sorun küresel ama mücadelemiz ulusal. Yani bizim bu küresel sorunla ancak kendimiz ve vatandaşımızla birlikte görülebilir, fakat yayılımını önlememiz gerekiyor. Bulaşıcılığını önlememiz gerekiyor. Tedbirlerini vatandaşımızla birlikte almamız gerekiyor. İlla sağlık kuruluna geldiğinde kuruluşuna orada yapılabilecekler zaten belli. Orada sorun yok. Önemli olan o bulaşıcılığı önleyebilir olmak. Yurt dışından gelenin hasta ise o hastanın bir şekilde bulaşıcılığını önleyip sadece o hastanın tedavisine odaklanabilir olmak. Değilse geometrik tarzdan daha öte bir bulaşıcılığın olduğunu biliyoruz. Baştan iki nokta altı dediler bir kişinin ortalama bulaşıcılığı. Sonra üç nokta beş dediler. Şu an yedi sekiz rakamlarının konuşulduğu bir enfeksiyondan bahsediyoruz. Yani bulaşıcılığı yüksek. O da bizim alabileceğimiz vatandaşımız da tedbirlerle mümkün.